Bey. Nizar çekti gitti. Beklemeye devam.
Gözünüzü dört açın. Yusuf gelecek nihayetinde. Gelirse beni derhal haberdar edin.
Baş üstüne.
Zilan! Zilan! Zilan!
Yusuf?
Gökte ararken yerde buldum seni.
Nasıl geldin buraya Yusuf?
Zilan yardım et ne olur. Bir amcam var. Onda polis sıkıştırıyor, gidemiyorum. Beni sakla Zilan.
Hazar'la konuşalım önce.
Yok olmaz. Polise teslim eder beni.
Hazar'dan gizleyemem ki Yusuf ben bunu.
Peki Zilan. Allah'a emanet ol.
Yusuf bekle. Tamam, ben bir yer biliyorum.
Zilan?
Yahu anlat şu adamlara. Şantiyede sorun morun yok kardeşim.
Kararları net Nizar Bey. Midyat'ta güvenlik yok. Enerji nakli işinden çekiliyorlar.
Cehennemin dibine gitsinler. Ya her şey mi ters gitmek zorunda? Bana bak, o hisselerin satışını bir an önce yapıyoruz avukat. Çağır şu alıcıyı, bitirelim bu işi artık.
Tamam.
İyi günler amca. Biraz acele etmiyor musun?
Karışma Hazar. Karışmayın benim işime.
Sakin ol da biraz düşünelim. Belki yapabileceğimiz bir şey vardır.
Resul yapacağını yaptı. Şantiyeyi dağıttı. Sayesinde yabancı ortak güvenlik yok deyip çekti gitti. Gene şahvarlar her şeyi berbat etti. Sen de yapacağını yaptın. Onların kızını aldın ya, daha ne yapacaksın?
Orada dur amca. Bu işe Zilan'ı karıştırma.
Karını dizginleyeceksin yeğen. Zilan Avuzar'ın aklına girmiş, hisseleri devral diye kışkırtmış.
Zilan aileyi korumaya çalışıyor. Başka bir art niyeti yok. Ayrıca ben de aynı fikirdeyim.
Benim barınamadığım yerde karım da barınamaz. Ön teker nereye giderse arka teker de oraya gider. Avuzar elinin hamuruyla erkek işine karışmayacak.
Amca, erkek işi kadın işi mi kaldı bu çağda? Mesele buysa...
Bu işe rızam yoktur. Unutun bunu.
Amca, bu kadar mı kızdın herkese? Sen gene bir daha düşün. Ahuzar yengeli çocukları düşün. Ben Ahuzar yengenin başaracağına inanıyorum.
Bir daha bu konuyu açarsan seni de siler atarım. Hiç bakmam gözünün yaşına.
Aç mısın?
He? Ee, yok yok değilim.
Bir köfte alabilir miyim?
Tabii efendim.
Çoğunu teleobjektifle çekmişsin.
E tabii çok avantajlı. Neden? Yanlış mı?
Bak, eğer fotoğrafların yeteri kadar iyi olmadığını düşünüyorsan, konuya da yeterince yaklaşmamışsın demektir.
Ne yani, hepimiz birer Frank Capra mı olalım?
Fotoğraf, insanı insana yaklaştırmalı. İnsanın alnındaki soğuk terleri bile dizi dizi göstermeli.
Civan, müjdemi isterim. Pardon, hoş geldiniz.
Hoş geldin Dilan.
Bu ayki deneme sınavında birinci oldum.
Aa, tebrik ederim. Üniversiteye hazırlık galiba.
Dilan aferin, tebrikler.
Rahatsız ettim ben sizi.
Yo yo, ben çıkıyorum zaten. Ofise geciktim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Otursana Dilan. Evet. Kolaymış demek ki sınav.
Ya çok zordu. Soruları bir görsen.